Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eylül ve hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Aralık ayı, yılın son kitap alışverişi olacak. Bayağı bir kitap aldım. Videoya başlamadan önce abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda 991 abone olduk. 1000 abone olmama son 9 kişi var. Bunun için içim çok pır pır ediyor. Ben de 1000 aboneye özel soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Ama Instagram'da yeteri kadar takipçim yok. Yeni bir hesap açtım kitaplar için ama orada şu anda yeteri <laughs> kadar takipçim yok. Videoyu da hızlıca çekmek istediğim için bu videonun altına sorularınızı bana yazabilirsiniz. O zaman hiç uzatmadan kitapları başlayalım. Çok heyecanlıyım. İlk öncelikle şöyle küçük bir kargomuz var. Sanırım tamam. Ben bunu kontrol etmek için açtım. Bizi 3 tane manga karşılıyor. Limit'in serisini biriktiriyordum. Onun 4. 5. ve 6. cildini aldım. Bayağıdır Limit'i okumuyorum. Bunları nereye koyacağım bu arada? Şimdi şöyle dursun. Ama klasik kitapları buraya koyarız. Tekrardan okumak istiyorum çünkü hatırlamıyorum çoğu olayı. Burada biraz klasikler var. Benim en sevdiğim klasik Beyaz Geceler. Onun İngilizce baskısını da aldım. Şöyle koyalım. Aldığım modern klasiklere geçelim. Çünkü buradan şöyle bir modern klasiklerimiz var. Ermiş. Sokak Kızı Maggie, bir New York hikayesi. Doktor Ox'un deneyi. Kızıl. Çok merak ediyorum. Köpek Kalbi. Sizin önerinizle aldım. Ay'a Yolculuk. Bunu da sizin önerinizle aldım. Jack London'dan Oyun. Geçmişe Yolculuk. Bayağı popüler bir kitap ama okumadım. Lyon'da Düğün. Ermiş'in ikinci kitabı olan Ermiş Bahçesi. Ve benim en sevdiğim kadın yazarlardan Lou Andreas'ın Feniçka ve Volga. Böyle. Bu rafım doldukça o kadar mutlu oluyorum ki. Burası buna sığmıyor ki. Gelelim asıl büyük kargomuza. Konuşabileceğim inşallah. Hepsi o kadar güzel gözüküyor ki. Kitap açmayı çok seviyorum. Buradaki kitaplara bakmadım. Şunlara bakmıştım dayanamayıp. Bunun sadece bu kapağını açtım. Tamam, yalan söylemeyeceğim. İlk açıp sadece şöyle bir baktım ama kitapları teker teker incelemedim. Hop.
Yine bir manga var burada. Uzumaki'nin 3. cildi. Sonunda tüm ciltleri toplayabildim yani. Bu serinin ilk cildi beni benden alıyor. Ve en sevdiğim korku mangalarından. Bu mavisi favorim oldu. Mavi en sevdiğim renklerden ve çok güzel. Guardian yayınlarından yeni çıkan bir kitap Ravens. Fantastik bir kitap kendisi. Zaten yani fantastik daha çok okuyorum bu aralar ve iç kapağı çok güzel. Ben normalde böyle şeyleri sevmiyorum. Baskıda karakter olunca, karakter yüzü olunca ama çok güzel yapılmamış mı? Kalitesi o kadar güzel ki yani belli. Neyse durun. <laughs> Şöyle de bir ayracı var. Arkasında bir alıntı yazıyor. Sen bal mumundan yapılmış çiçekler arasında göze çarpan canlı bir gül gibisin. Biz sonsuza dek ayakta kalabiliriz belki ama sen çok daha güzel açıyor, çok daha hoş kokuyor ve dikenlerine kan akıtabiliyorsun. Dikenlerim Gülsün yazarı yazmış. Bilmiyordum. Arkasından öğrendim. Şöyle sizi yan yana koyabilirim. Bunu nereye koyacağım? Şöyle alt rafıma şimdi koyalım. Maraton çekeceğim kitaplar var. Benden maraton çekmemi istediniz ve ben de onları hemen temin ettim. Bazı insanlar böyle yaşar. Kitabın tasarımı çok güzel. Bu tabloyu ben Pinterest'te gördüm. Adı ne bilmiyorum ama. Bu soyut neden üzgün gibi bir şey vardı ama adı o mu hiç bilmiyorum. Yani yırtık gelmiş biraz. Sanırım bantlanabilir. Çok iyi. Aşırı beğendim. Aşırı iyi tasarlanmış. Kim tasarladıysa eline emeğine sağlık. Çok iyi. Bunun ayracı var. Posteri de var. Bir dakika. Beklentimin çok çok üstünde. Umarım şu anda gözüküyordur. Çok parlamıyordur. Yeni ışıklar aldım da. Ben bu tabloyu aşırı beğeniyordum. Bu tablonun hikayesine bir bakalım mı? Benim el yazıma benziyor ama ben okuyamıyorum. Ben de böyle yazıyorum.
Çok güzel. Bayağı beğendim. Kitabın iç cildi beni benden aldı. Bunun da maratonu gelecek. Kitaba karşı biraz ön yargılıydım. Bayağı insanlar çıktı, sevdi. Arkadaşlarım okudu, arkadaşlarım sevdi falan. Ben nedense ön yargılıyım. Nedeni hiç bilmiyorum. Yazarın kendisini de seviyorum da. Maral Atmaca'dan Medusa'nın Ölü Kumları. Ben bu kitabı bu kadar kalın... Ya yeter artık. Bir yere mi koysam? Çok kolum takılıyor. Şırtı yapıyor. Ben bu kitabı bu kadar kalın beklemiyordum. Bir yerinde hasar yok diyeyim. Yedi kılan bir oyun bozan. Bu kitabı da aranızdan biri önerdi. Maraton çekmemi istedi. Onun için aldım ve çok seveceğimi söyledi. Güçlü kadın karakter olduğunu söyledi. Güçlü karakter deyince zaten kitabı direkt sepetime ekledim. Çok seviyorum güçlü kadın karakter okumayı. Maral'ı ben imzalı da görmüştüm. Trabzon imzasında. Haritalı kitaplar çok güzel değil mi ya? Böyle bir kitabım olursa harita yapmak ben de çok istiyorum. Kitabın şeyi bu arada düz. Bu sırt kısmı düz. Hani diğerleri böyle daha bombeli oluyor ya. Bunların büyük ihtimal bir anlamı var ama şu an pek çıkartamadım. Faniler, bilgeler. Şöyle bir şey var. Haritası. Şöyle de arka tarafı var. İçinden böyle yuvarlak bir ayraç çıktı. Güç iktidarı çağrıştırır. İktidar ise sadece hak edeni olmalı. Hak edenin olmalı. Bana itaat etmeyen bir orduyu helak etmekten çekinme. Bir sanırım bir de yargıç mı? Böyle bir şeyler varmış sanırım. Kitabın yorumunu falan izledim çünkü. Ana karakterimiz beyaz saçlı mı? Beni hani videolarımı falan izliyorsanız beyaz saçlı kadın erkek fark etmez. Karakterleri çok seviyorum bilirsiniz. Ve buradaki karakterimiz de herhalde beyaz saçlı. Sarı mı? Sarıya daha çok benziyor. Umarım beyazdır. Yani pek bana hitap eden bir şey değil, poster değil açıkçası. Ama kitabın kendisinin güzel olacağını düşünüyorum. Yeni çıkmış bir kitap. Bunun da maraton çekmem istendi. Hatta ben sipariş veriyordum. İşte son 2-3 gün içerisinde bu kitabı önerdiniz ve maraton çekmem istenildi. Bunun için aldım. Ceren Melek'ten 42. Ben yine bu kitabı bu kadar kalın beklemiyordum. Kitaplar beklediğimden daha kalın çıkıyor. Oh! Umarım hışırtısı gelmiyordur size.
Şeyini sevdim. Ceren Melek'ten kitap okumuştum. Ateşpare'yi okumuştum ama yarım bırakmıştım. Orada bayağı hani eleştiri almıştı. Bunun için ana karakter hani şeyinin, karakter düzleminin daha iyi yazıldığını öngörüyorum diyelim. Konu hakkında hiçbir bilgim yok. Ceren tam bir Latin kızı değil mi ya? Ceren abla diyelim daha doğrusu. <gasps> Çok güzel ya. Aşırı sevdim. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Evet. Aklımda böyle çok güzel bir kurgu var ve yine aile intikamlı. Bul beni demiştiniz. Ben de sizi buldum. Beni nasıl buldun? Kitap. Burada böyle iki farklı maske var. Sanırım iki farklı kişinin ağzından okuyacağız. Ana kapaktan sonra posterden çok ümitliyim. Çok güzel bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum. Yine sanırım mafyatik şeyler. Kedi çok güzelmiş. Böyle. Yine benim çok sevdiğim bir tarzda poster değil ama yine de büyük ihtimal kitapla alakalıdır. İç şeyleri de çok güzel bu arada. Zambaklar var. Zambak olduğunu düşünüyorum. İmparatorluğun kılıcı. Size bir spoiler vereyim. Ben bunu yere bırakacağım. Oh, sonunda rahatladım. Size bir spoiler vereyim. Ben Sage'in cosplay'ini yapacağım. Hatta bunun için şu anda kılıç arıyorum. Kendime aslında hançer alacağım büyük ihtimalle. Ama hatta şu anda giyeceğim elbise bile hazır. Sage'in cosplay'ini yapıp çok güzel bir kitap için fotoğraf ve video çekeceğim. Ne zaman olur bilmiyorum ama. Serinin ilk kitabını okudum. İkinci kitabını da okuyacaktım ama arkadaşlar ben bayağı reading slump'a girdim ve onun da maratonu çekeceğim. Ama ondan önce daha fazla hani daha öne almam gereken maratonlar oldu. Ve sanırım büyüler de olacak. Kılıç çok mükemmel bir şey ya. Tam orta çağ ve ben ölüyorum orta çağa ya. Evde oturup fonksiyon çalışmaktansa kılıç sallamayı tercih ederdim yani. Ve burada Sage ve Zayden'ı okuyacağız sanırım. Sage'i biliyorum da Zayden. Evet, Sage ve Zayden. Buradaki krallıklar daha güzel olmuş. İlk kitapta biraz daha karanlıktı ama burada güzel, aydınlık. Orman muhafızı çıktım. Faun.
Tamam, durun. Karakterlere çok bakmayalım. Çünkü spoiler yiyebilirim. İkinci kitapta kimler ölüyor, kimler kalıyor bilmiyorum. <laughs> Zade'in yerine ben olmalıydım diye düşünüyorum. Arkasında söz var. Benim adamın gözlerindeki yaşların nefret ettiğim adamın yanaklarına düşmesini izledim. Ben şöyle bir düşündüm yani. Her şeyi kaybetmiş olabilirdim ama bu savaş bitmedi. Beni düşürenler yeniden kalkacağımı unuttular. Altında yeni bir ok var. Evet işte bakın böyle bir evren olsa mesela gerçekten. Ve onlarla birlikte kılıç sallasam çok güzel olmaz mı? Büyük ihtimal ben Sage'e yapışırdım. Sanırım Sage'i biraz seviyorum. Sırada bir serimiz var. Bunun kitaplarını göstereyim. Caraval serisini aldım. Kitabımız Caraval. Bu seriyle alakalı ben son bu sırtlarının böyle olduğunu düşünmüyordum. Hani bilmiyordum. Daha iyi olabilirmiş ama kötü de diyemem. Kitabın çok iyi olduğunu duydum. Herkes çok sevmiş ve asla bunun gibi bir kitap daha da bulamadıklarını falan söylemiş. Hani bunun kadar iyi kurgusu falan. Ben de gidip 3 kitabını aldım. Böyle. İkinci kitabı Legend. Bu da kırmızı. Ve son kitabımız Final. Finale. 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 Final. Neyse ne. Bu da böyle. Tamam. Gerek çok dolular. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz de ayrıca çok mutlu olurum. Sağ tarafta mı oluyor? Sağ değil, sol <laughs> tarafta bir abone ol tuşunun, abone olduysanız orada bir tane zil çanı var. Oraya basarsanız her video attığımda anında size bildirim gelir. Aynı zamanda dediğim gibi sorularınızı ilk önce video ile alakalı yorumlarınızı ve sonrasından da bana sorularınızı lütfen yazmayı unutmayın. Yorumlardan alacağım soruları. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şeye üzülmeyin. Hayat kısa. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.